Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle minyatür kiraz ağacı biyomu nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi e, yedi çarpı yediye bir çimen alanı yapın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurayı bir tık uzatacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar içini doldurun. Allah. Daha sonra kiraz tuzak kapılarını ekleyin kenarlarına. Böylece kiraz ağacı biyomundan olduğu anlaşılsın. Şu taraflarda. Bayağı kolay yapıldığını söyleyebilirim. Şimdi şu taraflara bir çıkıntı yapıyorum. Pardon, böyle değil. Şöyle. Buradan da bir yol yapıyorum. Böyle yapıyoruz. Şu an kiraz ağacı biyomuna hiç benzemiyor diyebilirsiniz. Ama birazdan benzeyecek. Allah. İyi ki de su gitmedi ya. Hemen şuraları düzleştiriyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar koyu meşe çiti alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Üstüne kiraz yapraklarını koyuyoruz ve bir kiraz ağacı üretmiş oluyoruz. Minyatür. Şuralara ben biraz koyacağım.
Şuraya da bir tane yerleştirirsem. Daha sonra kiraz fidanından alın. Belirli yerlere yerleştirin. Ama arkadaşlar bu büyüyeceği için üstüne ip koyun. Böyle büyümez. Şöyle üstüne bakın ip koyacağız ve büyümüyor. Şimdi arkadaşlar pembe yapraklardan şöyle, siz nasıl istiyorsanız öyle koyun. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Siz isterseniz hep her yerini kaplamayabilirsiniz. Ben şimdi kaplayacağım. Evet arkadaşlar. Şu an yaptığımız kiraz ağacı, minyatür kiraz ağacı biyomumuz bitti. Siz eğer isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Etrafını süslemek istiyorsanız gerçekçi olsun diye. Bekleyin şunu kırayım. Niye kırılmıyor ya? Katman kayası gibi. Sonra buradan işte kemik tozu alabilirsiniz. Sonra bunları büyütüp etrafına süs olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bak, burada minyatür şey var. Burada da etrafında ağaç, daha güzel olsun diye ağaçlarını koyabilirsiniz. Böyle güzel bir hoş minyatür kiraz ağacı biyomumuz oluyor. Hatta şuradan bakalım. Bence bayağı güzel oldu. Siz de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, eğer sergilemek istiyorsanız bence çok güzel bir şey. Eğer minyatürlerle bir şey yapıyorsanız bu bayağı işinize yarayacak. Şimdi kendinize iyi bakın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.